Arkadaşlar herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Ahmet Öğretmen. Şimdi sizlerle 7. sınıf yüzdeler konusunu işleyeceğiz. Yüzdeler konusu arkadaşlar LGS'de çok önemli. Hep karşımıza çıkıyor. Aman ha dikkat edelim arkadaşlar. Peki yüzdeleri nasıl işleyeceğiz? 3 bölümde işleyeceğiz arkadaşlar. Bu birinci bölüm olacak. Geniş bir konu arkadaşlar. Hangi kitaptan yararlanıyoruz? 7. sınıf şöyle arkadaşlar Prova Akademi Sorular Konuşuyor diye kitabımız var. Bu kitaptaki soruları çözeceğiz. Buradan aynı zamanda ödevlendirme yapacağız. O yüzden arkadaşlar kitap almanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi hazırsan hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Hemen arkadaşlar şu anda karşımıza geldi. Şöyle fark ettiyseniz yüzdeler diye arkadaşlar. Önce bazı şeyleri hatırlayacağız. Ondan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Yolumuza devam edeceğiz. Biz aynı zamanda Instagram'dan da arkadaşlar biliyorsunuz dersimizi canlı yayın yapıyoruz. Ben arkadaşlar Instagram'dan da şu anda arkadaşlar başlatacağım. Şu anda bakayım bir canlı video başlatmada sorun yaşıyorsunuz dedi ama tamam arkadaşlar neyse sıkıntı değil. Instagram'dan başlatamadık ama biz buradan arkadaşlar devam edelim. Problem yok. Şu anda zaten arkadaşlarımız var. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle yüzdeleri bir ele alalım. Yani yüzdeler deyince hani karşımıza ne geliyor, ne demek istiyor arkadaşlar? Aslında biz biraz bunun üstünde hani durmamız lazım. Şimdi öncelikle yüzdeler neydi? Bir sayının arkadaşlar eğer paydası 100 ise biz onu arkadaşlar yüzdeler diye söylüyorduk değil mi? Mesela şöyle bir örnek yapacak olursak şöyle bir hesaplayalım arkadaşlar. Mesela diyelim ki yüzde arkadaşlar 85. Mesela ben bunu kesir olarak yazdım. Şöyle fark ettiysen kesir olarak yazdım. Ben bu %85'i istersem şöyle de yazabilirim. Bakın şöyle yüzde sembolüyle bakın. %85 diye bakın çok rahat bir şekilde yazdım. Farklı şekillerde de ne yapabiliriz? Yazabiliriz arkadaşlar. Bu ne olabiliyor? Bu şekilde karşımıza gelebiliyor. Peki bu yüzdeleri biz hesaplarken neye göre hesaplıyoruz? Birinci başlığımız arkadaşlar bir sayının belirtilen yüzdesini hesaplama. Yani biz bunu öğrenmiştik. Şöyle bir üstünde duracağız. Bir sayı bize verildiği zaman biz onun yüzdesini nasıl hesaplıyorduk? Bunun üstünde arkadaşlar duracağız. Bir tane örnek vermişiz. Neymiş örneğiymiş? 300 sayısının %15'i kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar bize böyle bir soru verildi. Bunu çözmenin aslında iki tane arkadaşlar, pardon, iki tane arkadaşlar, pardon şu arkadaşlar şu anda kayboldu da. Bir dakika arkadaşlar şunu tekrar bir açmam gerekecek zannedersem. Şuradan arkadaşlar şunu arkadaşlar şöyle yapacağız. Pardon. Ha, şuradan arkadaşlar hemen şuradan seri bir şekilde yapacağız. O kayboldu arkadaşlar. Hemen şuradan seri bir şekilde tekrar ele alalım.
Neredeydi bakayım arkadaşlar? Orantıdan sonraydı bizim yüzdelerimiz. Ha, evet. Şu anda arkadaşlar. Ha, şimdi arkadaşlar buradan ne yapacağız? Devam edeceğiz arkadaşlar. Şuradan devam ediyoruz. Evet. Şuradan da arkadaşlar. Ha, burada arkadaşlar bir kaldık. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle devam edeceğiz. Evet. Şimdi bunun arkadaşlar yüzdesini nasıl hesaplayacağız? Hani bu bizim için önemli olan. Şimdi arkadaşlar yüzdeyi hesaplarken hani 300 sayısının şuraya tekrar bir yazalım. 300 sayısının yüzde arkadaşlar 15'i kaçtır diye sorduk. Yüzde 15'i kaçtır diye sormuştuk. Şimdi bunun iki tane yolu var. Birisi arkadaşlar normal kesirli olan yol, birisi de arkadaşlar orantı olan bir yol. Şimdi bir arkadaşlarımıza soralım. Acaba kesirli olan yolu nasıl yapıyorduk? Hani bilen var mı? Bakayım bir arkadaşlarımızdan hani biz 300'ün %15'ini nasıl buluyoruz? Hani hocam ben biliyorum yaparım diyen varsa arkadaşlar hemen şöyle bir bakıyorum. Mesela kim var? Mesela arkadaşlar şu anda bakıyorum bir. Mesela arkadaşlar Sudem şu anda gördüm. Bir Sudem'e bir mesela söz verelim. Sudem orada mısın şu anda? Hı.
Evet hocam.
Evet, nasıl yapıyorduk Sudem? 300'ün %15'ini nasıl alıyorduk? Söyleyebilir misin? Ne diyorsun?
Hocam ilk başta sadeleştiriyorduk.
Ha, sadeleştiriyorduk. Neyi sadeleştiriyorduk? Yani %15'i mi sadeleştiriyorduk yoksa başka bir şey mi yapıyorduk?
300 ile 100'ü sadeleştiriyorduk.
Çok güzel. Şöyle bir şey diyebilir miyiz? Yani 300'ü aslında 100'e bölüyorduk. Desek olur mu?
Evet.
Aynen. Çok güzel. Aferin sana Sudem. 300'ü 100'e böldük. Buradan 3 çıktı. Çok güzel. Sonra ne yapacağız Sudem? Söyle bakayım.
Hocam 15 ile de 3'ü çarpıyoruz ve sonucumuz 45 oluyor.
Evet, çok güzel. Aferin. Şimdi bu bizim birinci yolumuzu doğru söyledin Sudem. Aferin sana. Tebrik ediyorum seni. Bravo. Arkadaşımız doğru söyledi. Yani arkadaşlar burada kısacası şöyle yapıyorduk. Arkadaşımızın dediği gibi 100'e bölüp 15'i çarpıyorduk. Bir arkadaşlar hani sayının yüzdesini bulmak için ama şimdi tabii arkadaşlar burada şöyle bir şey de var. Her zaman da 100'e bölünmeyebiliyordu. O zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Aslında bu ikinci yolun diğer bir kısmı var. Onu da göstereyim. Yani bir üçüncü yol gibi düşünebilirsin. 300'ün arkadaşlar %15'ini istediği zaman biz 300 ile sanki %15'i çarpıyor gibi çarpabilirdik. Yani biz bunları normal şöyle çarpabiliriz aslında. Hani baktım paya bölünüp paydaya bölünüp payda çarpılmıyorsa sen burada mecbur ne yapacaksın? Sen pay ile arkadaşım yani 300'ü 15 ile çarpıp normal payda arkadaşlar böleceğiz. 1 kere 100 100 olacak. 300'ü 15'i çarptığımız zaman buradan tabii ki 4500 geldi. Bu da 100 arkadaşlar. Zaten 100'e her iki tarafa böldüğümüz zaman 45 buradan çıktı. Yani şunu demeye çalışıyorum. Eğer paydaya bölünmezse arkadaşlar payı da çarpıp sonra paydaya bölelim. Farklı yollardan tabii aynı hakikati ne yapıyor? Matematikte arkadaşlar gidiyor. Biz bunu gördük. Hatta ikinci yolumuz da var. Bakın ikinci yolumuz da var. İkinci yolumuzda orantıdan değerli arkadaşlar yapacağız. Peki hocam orantıdan nasıl yaparız? Hani diye sorabilirsin. Hani hocam orantıdan nasıl yapılır?
Arkadaşlar orantıdan şöyle yapacağız. Şimdi orantı bizim için önemli olan şey şu arkadaşlar. %100, %100 arkadaşlar sayı alacak. Yani %100'ü düşündüğümüz zaman %100 burada her zaman arkadaşlar her zaman sayının kendisidir. Her zaman sayıdır hani diyebiliriz. Bize verilen sayı hani tüm olan sayı neyse. Şimdi bize 300 sayısı verildi ya. O zaman ben diyeceğim ki ya 300 neye karşılık gelir burada? %100'e karşılık gelir. Tamam, o zaman ben orantıyı şöyle yapacağım. Diyeceğim ki arkadaşlar bu sayının yani %100'ü 300 zaten. Ben bunu zaten biliyorum. %100'ü 300 ise 300 sayısının benden nesini istiyor değerli arkadaşlar? %15'ini istiyor. %100'ü 300 ise %15'i kaçtır? Bakın şu şekilde bir arkadaşlar orantı çok rahat yapabiliriz. Ha, böyle bir orantı yaptığımız zaman bu nasıl bir orantı arkadaşlar? Doğru orantı olacak. Zaten orantıları gördük. Arttıkça değeri de artıyor. Dolayısıyla arkadaşlar çarpı çarpım yapmamız gerekiyor. Bakın şöyle. Buradan da 300 çarpı 15 bölü 100 bize çocuklar x'i verecektir. Buradan da zaten arkadaşlar x'imiz yani şunları sıfırla sadeleştirirsen 45. Yani aslında burada 3 tane yol var diyebiliriz çocuklar. Birinci yolun A şıkkı, B şıkkı var çocuklar. İki yoldan da yapabilirsin duruma göre. İkinci yolda arkadaşlar önemli. Fakat ikinci yol arkadaşlar yıldız koyuyorum. Neden yıldız koyuyorum? Genelde zor sorularda arkadaşlar ikinci yol çok daha kolay, pratik oluyor. Tavsiye ederim diyorum. Hemen çocuklar hadi bakayım. Bu örneğe ne diyorsun? Şu anda karşımıza geldi. Bakalım bunu kim yapacak? 70'in %30'u kaçtır? Bunu yapabilecek olan arkadaşımız aramızda acaba var mı? Şu anda bekliyorum ben. Bakalım arkadaşımız şu anda bunu yapabilecek mi? Görüyoruz 70'in arkadaşlar 70'in %30'u arkadaşlar kaçtır? Bunu hocam ben yaparım sıkıntı yok diyecek olan varsa hemen bakalım. Mesela kim var arkadaşlar? Hemen mesela Emin Köroğlu'nu gördüm. Hadi bakalım bir de Emin'i kaldıralım. Emin yapabildim dostum, ne diyorsun?
Olur hocam.
Ha evet, nasıl yapabildim mi? Sonucu bulabildim mi? Birlikte mi yapalım?
Birlikte yapalım hocam.
Birlikte yapalım. Hangi yoldan yapalım Emin? Hangi yoldan yapalım?
Hocam sadeleştireceğiz.
Sadeleştirme yolundan. Yani şöyle diyorsun sen. Hocam diyorsun %30'u ben 30 bölü 100 diye yazayım. Doğru mu anladım? 30 bölü 100 diye yazalım. 70'in değerli arkadaşlar %30'u nedir diye düşünelim. Tabi burada arkadaşlar şöyle yapacağız. 70 çocuklar bakın dikkat edin 100'e bölünmüyor. Ne yapıyorduk o zaman Emin? 100'e bölünmüyorsa ne yapıyorduk dostum?
Hocam bölüyorduk.
Ha dur bölüyorduk. Şöyle önce 70 ile 30'u çarpıyorduk değil mi? Hani eğer yani şöyle yapıyorduk. 70 bölü 1 çarpı 30 bölü 100 diyorduk. 70 ile 30'u çarptığımız zaman 2100 oluyordu. 1 kere 100 100. Sonra çarptıktan Hani oluyordu. Bu da yeni bir oluyor. Tamam mı Emin? Anlaştık mı? Hadi bakalım. Arkadaşımın sesi biraz kötü, cızırtı yaptığından dolayı kapattım ama arkadaşlar mesela bunu böyle yapabiliriz. Hani ne yaptık? Direktman çocuklar kesir olarak yaptık. Ha, istersen sen bunu orantı yardımıyla da yapabilirdin. Sıkıntı yok arkadaşlar. İki yöntemden de bu oluyor. Mesela orantı yardımıyla da nasıl yapardık arkadaşlar dediğimiz zaman orantı yardımıyla şöyle yapardık. Bakın derdik ki ikinci yol olarak %100'ü bunun 70 ise arkadaşlar tamam 70'te %30'u acaba kaçtır diye düşünüyoruz. Ha, böyle düşündüğüm zaman arkadaşlar tabii ki ne oluyor? Çapraz çarpımlar bizleri bekliyor. Yani ben bunu bunu çarpacağım, bunu bunu çarpacağım. Doğru orantı 30 çarpı 70 bölü 100 arkadaşlar cevap olacak. Ha, bu da olduğu zaman arkadaşlar şuna şuna gitti. 3 kere de 21. Cevabımız 21 oldu. Bilmiyorum anlatabildim mi? Diyorum geçiyorum arkadaşlar. Gelelim diğer arkadaşlar kısma. Bakın bu kısım da çok önemli. Peki biz bu kısımda değerli arkadaşlar ne yapıyoruz? Yüzdesi verilen sayı var. Karşımıza yüzdesi verilen bir sayı var. Ben bu sayının arkadaşlar tamamını bulacağım. Yani yüzdesi verilen bir sayı var. Onun tamamını bulacağım. Bunu da nasıl yapıyoruz? Yani bu önemli. Acaba hangi yoldan yapacağız? Nasıl yapacağız? Mesela bize demiş ki %30'u 18 olan sayı kaçtır diye arkadaşlar bir şey söylemiş mesela. Şimdi burada tabii iki tane gene yolumuz var. Bir tanesi arkadaşlar denklem kurma. Bir tanesi arkadaşlar sayının tamamına %100 demek. Yani orantı aslında bir üçüncü yolumuz daha var diyebiliriz. Buraya yazmamışız ama onu da şöyle isterseniz arkadaşlar yazalım. Yani şöyle üçüncü yol olsun. Üçüncü yolda var arkadaşlar. Üç tane yolumuz var. Yani ben size şimdi üçünü de göstereceğim dostum. Hangisinden yapmak istersen arkadaşlar diyebiliriz. Şimdi burada tabii önemli olan şey şu arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Şimdi sayımızı x dediğimiz zaman biz bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi sayımız x olsun dediğimiz zaman aslında x'in %30 demek ben x bölü 1 ile bakın %30'u çarpıyorum demek bu. Bu da arkadaşlar 18'e eşitmiş. Bakın buradan fark ettiyseniz bir denklem çıktı ortaya. Fark ettiniz mi? Bir denklem. Yani böyle x bölü 1 ile 30 bölü 100 çarpınca 18 olan bir şey çıktı. Hani biz burada ne yapabiliriz? 30'a x'i çarparız. Biz bunu biliyoruz. 30 çarpı x bölü 1 kere 100 100 oldu. Bunda zaten biz 18 eşit olduğunu biliyoruz. Tabii bunun gizli paydası 1. Bunu arkadaşlar dikkat edelim. Gizli paydasının 1 olması önemli bizim için arkadaşlar. Hani böyle bir şey oldu. Bundan sonra zaten hani biz bunu öğrendik oran orantıda. Böyle bir şey karşımıza çıktığı zaman hoppa ne yapıyoruz? Çapraz çarpım. Bakın şu anda çapraz çarpım yaptım. Çapraz çarpım yaptığım zaman şöyle bir şey ortaya çıktı arkadaşlar. Ben 18'de 100'ü çarptım. Bu 30x'e 1'in çarpımına eşit oldu. Yani 30x oldu. 1800 eşittir 30x ise biz de tabii x'i nasıl bulacağız arkadaşlar? Buradan 1800'ü hoppa 30'a böleceksin. Böldüğün zaman da buradan 60 çıktı. Cevabımız demek ki x arkadaşlar 60'mış. Yani böyle denklem kurarak yapabiliriz. Bu biraz zor gelmiş olabilir. Yani denklemi iyi olmayan arkadaşlarımız varsa şu anda denklemi zayıf olanlar için çok tavsiye etmiyoruz. Fakat şu ikinci yol arkadaşlar gene yıldız koyuyorum. Bence bu üç tane yol içerisinde bunu da anlatacağım. En kolay yol çocuklar bence ikinci yol. İkinci yoldan yapabilirsiniz.
Bunu nasıl yapacağız? Sayının tamamı 100. Bakın burada oran orantı yapacağız. Bakın ne demiştik biz? Sayının tamamı her zaman %100 olsun. Ha, böyle olursa peki hocam ne yapacağız? Şöyle diyebiliriz. Şimdi tabii bize diyor ki %30'u arkadaşlar 18 olan sayı karşılıyor. Yani sayının bize kendisini soruyor. Yani %100'ü soruyor. O zaman ben şöyle yaparım. Bunu madem %30'u 18'miş. Bakın karşısına yazdım. %30'u 18'miş. %100'ü nedir diye arkadaşlar şöyle yaptım. Şunu da x dedim. Bakın değerli arkadaşlar şuradan şöyle bir orantı ortaya ne yaptı? Fark ettiyseniz çıktı. Yani %30'u 18 olan bir sayı var. Ben bu sayı %30'u 18'e %100 yani tamamı kaçtır? Bakın şöyle çarpı çarpma arkadaşlar yaptığım zaman 18 çarpı 100 eşittir 30 çarpı x oldu. Her iki tarafı 30'a böleceğiz ama önce şunu çarpalım isterseniz. Bakın burada 1800 oldu, eşittir 30 çarpı x'ten. Her iki tarafı 30'a böldüğümüz zaman 1800 bölü 30. Bu da değerli arkadaşlar 60 olur. Gene x'imizi biz ne yaptık? 60 bulduk. Bence bu yol arkadaşlar güzel bir yol. Yani bu yoldan yapmanızı tavsiye ederim. Neden? Çünkü burada arkadaşlar basit orantı olarak kuruyoruz. Bir de üçüncü yolumuz var. Yani hocam bu ikisi beni kesmedi. Ben <laughs> hala yapamadım diyorsun. Artık abi üçüncü yolda yaptın yaptın. Başka benim bildiğim yol yok yani ona göre. Peki üçüncü yol nedir arkadaşlar? Üçüncü yol nedir? Nasıl yapacağız? Üçüncü yolda da arkadaşlar şöyle yapacağız. Aslında bir önceki örneğin tersini yapacağız. Yani biz bir önceki örnekte ne yapmıştık? Çarpma yapmıştık hatırlarsan. Hani bir sayının yüzdesini bulmak için. Burada arkadaşlar ikinci, üçüncü yolda tek yapman gereken şey bölme, bölme yap. Yani bölme yaparak da bulabilirsin. Nasıl hocam peki bölme yapacağız? Değerli arkadaşlar 18'i %30'a böleceğiz. Yani sen eğer sayıyı yüzdeye bölersen sayının tamamını bulursun. Gel birlikte bakalım olacak mı? Birinci aynen yazdım. 18 bölü 1. Tabii bunu kesirli arkadaşlar yazıyoruz. Bölü 30 bölü 100 oldu bu. Ne oldu? Birincisini aynen yazdın. Hoppa, ikincisini ters çevir çarp. Süper arkadaşlar, şu anda böyle oldu. He, buradan da zaten 1000 arkadaşlar 800 bölü 30'dan cevabımız zaten ne oldu? Gene 60 çıktı. X 60 bulduk. Yani arkadaşlar 3 farklı yöntem yaptık. Üçünden de ama bakın aynı cevap çıktı. Zaten matematikte benim en sevdiğim taraflardan bir tanesi farklı yollardan aynı hakikate gitmesi arkadaşlar diyebiliriz. Evet. Şimdi bu yolları anladıysak haydi bakayım bir tane soru. %20'si 15 olan sayı kaçtır? Bu soruyu yapabilecek var mı aramızda? Hemen istiyorum. Hadi bakalım. %20'si arkadaşlar 15 olan sayı var mı? Varsa nedir arkadaşlar? Nasıl yaparız? %20'si 15 olan sayı kaçtır? Hemen Zoom'dan bir arkadaşımıza şöyle bir yaptıralım. Bakalım bir var mı? Hocam ben yaptım hiç sıkıntı yok söylerim diyen Tülay Su Çelik gördüm ama Tülay Su arkadaşımız bilmiyorum sanki yeni mi katılıyor acaba bilmiyorum. İsmi yabancı gelmedi ama Tülay Su orada mısın şu an?
Buradayım öğretmenim.
Evet, yeni mi katılıyordun? Tülay Su pek yabancı gelmedin ama.
Yok hocam, önceki derslere de katılıyordum.
Önceki derslere katıldın. Tamam. Tahmin ettim zaten. Şimdi Tülay Su nasıl yapacağız bunu? Hangi yöntemden yaptın? Önce onu söyle bakalım.
Öğretmenim ben %20'si 15 ise %100'ü kaçtır diye yaptım.
Orantı yönteminden yaptın, değil mi?
Hı hı.
Orantı yönteminden. Tamam. Benim de sevdiğim yöntemlerden bir tanesidir. Orantı yöntemi. Arkadaşlar şöyle dedin sen. %20'si 15 ise %100'ü kaçtır? Doğru mu Tülay?
Evet.
Tamam. Aferin sana. Peki Tülay bundan sonra ne yapacağız? Onu bize söyle bakalım.
%15 çarpacağız.
%15 çarpacağız. Yani çapraz çarpımı. Çünkü bu bir doğru orantı değil mi Tülay? Biliyorsun bu bir doğru orantı. Çapraz çarpımda arkadaşlar %15'in çarpımı 20 ile x'in çarpımına eşit olur mu?
Hı hı.
Çok güzel. Hemen %15 çarptın. Kaç buldun Tülay?
1500 buldum.
1500. Süpersin dostum. Çok güzel. 1500 eşittir 20 çarpı x. Peki sonra ne yapacağız Tülay x'i bulmak için?
1500'ü de 20'ye böldüm.
Evet, süpersin. Ne buldun peki sonuç?
75.
75 doğru bulmuşsun. Aferin sana Tülay. Doğru bir şekilde arkadaşımız yaptı. Bravo. Tebrik ediyoruz arkadaşımıza. Tabii arkadaşlar başka yöntemleri de var dediğim gibi. Bir de bölmeden isterseniz yapalım. Yani denkleme çok girmiyor. Denklemi hani bilmeyen arkadaşlarımız varsa hani belki hani yapamayabilirler. Bu ya anlamayabilirler daha doğrusu. Bu birinci yol, bu ikinci yol çocuklar. Hemen ikinci yolu yaparım. Bakın ikinci yolda ne yapacağız? İkinci yolda arkadaşlar çok basit bölme işlemi yapacağız. Hani baktım bu yöntemden yapamadım mı? Hiç sıkıntı yok abi. Matematikte <laughs> yöntemler bitmiyor. Ahmet Hoca'da yöntemler bitmiyor. 15'i hoppa %20'ye böleceğiz. Hocam peki nasıl yapacağız bu bölme işlemini? Birincisini aynen yazdın. 15 bölü 1 bölü. Bunu tabii kesirle yazman lazım. Önemli arkadaşlar. Birincisini aynen yazdın. İkincisini ters çevirip çarpman önemli bizim için. Ha, bundan sonra sadeleştirme yaparsın vesaire fark etmez arkadaşlar. Hadi bir sadeleştirerek yapalım. Burada mesela sadeleştirme yapmadık zannedersem. 20 20'ye böldüm 1. 120'ye böldüm 5. Ha, 15 bölü 1 çarpı 5 bölü 1'den hoppa 75 bölü 1. Bu da zaten 75'tir arkadaşlar. Bakın bunu da bulduk. Yani iki yöntemden de yaptık diyebiliriz. Bilmiyorum anlatabildim mi çocuklar? Tamam mı? Şimdi zannedersem artık kitabımıza geçme zamanı. Hadi bakalım. Şimdi herkes Prova Akademi Sorular Konuşuyor 7. sınıf kitabını lütfen açsın arkadaşlar. Hemen buradan tak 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 güzel arkadaşlar benzer soruları çözeceğiz. Hadi bakayım şimdi ilk baştan kolaydan zora doğru gidiyoruz. 140 sayısının %20'si kaçtır? Bunu söyleyebilecek olan aramızda arkadaşlar var mı? Hadi bakalım. 140 sayısının %20'si kaçtır? Hocam ben bunu çok rahat bulurum. Sıkıntı yok diyen varsa arkadaşlar. Hadi bakalım.
Kim bulacak? Şu anda şıkları Zoom'dan arkadaşlar göreceğim ben. Zoom'dan göreceğim dedim. Yani şu anda Instagram'dan canlı yayın nedense bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Yapamıyoruz. Ama ben Zoom'dan bir arkadaşımızı kaldırıp onun cevabını arkadaşlar bir alayım. Hemen Meryem demiş. Hadi bakalım Meryem'i kaldıralım. Meryem orada mısın dostum? Hı.
Evet hocam, buradayım.
Evet, ne buldun Meryem? Söyle bakalım.
Hocam bulmadım ama işlemin nasıl yapıldığını biliyorum.
İşlemin nasıl yapıldığını biliyorsun. <laughs> Yani bulmadım derken uğraşmadım mı fazla yoksa?
Hayır hocam.
<laughs> Ha,
Mesela 140 çarpı 20 bölü 100 olacak.
evet. Evet. Tamam, çok güzel bak. Hakikaten dediğin gibi işlemi <laughs> doğru tarif ettin ama bir de işlem yapmamız lazım değil mi Meryem? Hani o da önemli. Peki nasıl işlem yaparız? Söyle bakalım onu da bize.
Hocam aslında ben ilk önce sıfırları silip 14 ile 2'yi çarp.
Evet. Yani şey diyorsun değil mi Meryem? Sadeleştirme yaparız hocam diyorsun anladığım kadarıyla. Yani sadeleştirerek yaparız.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Sadeleştirme. Mesela her iki tarafı ona böldük. Hoppa bu gitti. Her iki tarafı ona böldün. Hoppa bu da gitti. Yani böyle yapabilirim diyorsun. Doğru mu anladım?
Evet.
Tamam. Geriye zaten ha.
Sonra hocam 14 ile 2'yi çarptığınızda da 28 çıkıyor.
Hı, söyle. Ha. Bitti işte bu kadar. Süper. Bakayım bir. Arkadaşım zor yapmış. Helal olsun sana. Tamam. Var mı?
Teşekkür ederim.
Var mı sıkıntı? Teşekkür ederim. Aferin. Şimdi hemen diğer bir arkadaşımıza bakalım. Yani diğer bir soru yapacağız. Bu güzel arkadaşlar. Zor bir soru değildi. Şu anda yaptık. Bir de şunu yapalım. Bu da arkadaşlar gene benzer bizim çözüm sorulara. Prova Akademi sorular konuşuyor. 127. sayfadaki arkadaşlar ikinci soruyu yapıyoruz. Haydi bakayım kim bu soruyu yapacak? Yani bu soruyu yapabilirsen bence gayet iyi gidiyorsun şu anda. İyiye doğru gidiyoruz. Haydi bakalım görelim seni. Bakalım kimler bu soruyu yapacak doğru bir şekilde. Şu an bekliyoruz. Arkadaşlarımız hadi bakalım. Şu anda arkadaşlarımızdan şöyle o çok güzel parmak kaldıranlar var. Mesela kimi kaldırmadık? Şöyle bakıyorum bir arkadaşlar. Mesela kaldırmadıklarımda Ebu Bekir'i sanki kaldırmadık. Bir bakayım Ebu Bekir de yabancı gelmiyor. Sanki katılmıştı önceden derslerimize diye hatırlıyorum. Ebu Bekir orada mısın şu an?
Buradayım hocam.
Evet, bulabildin mi?
Hocam tam yapmadım ama C buldum sanırım.
Tam yapmadın ama C buldun. Tamam, hangi yöntemden yaptın? Yani doğru mu yanlış mı onu bakalım. Yani nasıl bir yöntemden yaptın?
Hocam ben çapraz yöntemiyle.
Orantı yöntemiyle yaptın. Doğru mu? Herhalde orantı yöntemiyle.
Evet, orantı yöntemiyle.
Aynen bakalım. Arkadaşımız orantı yöntemiyle yapmış. Yani diyor ki %35'i bunun 70 ise bakın böyle yapıyorduk. Yüzde arkadaşlar yüzü kaçtı? Zaten bize yüzde yüzünü soruyordu hatırla. Bakın yüzde yüzünü soruyordu arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir hani orantı biz kurabiliriz çok rahat. Bu bir doğru orantıdır. Hani doğru orantıysa hoppa hoppa bakın şu ikisini çarptık.
70 çarpı 100 arkadaşlar bölü 35 arkadaşlar şu anda oldu. Ha, hocam buradan ne oldu? Şimdi bunu arkadaşlar sadeleştirelim. Mesela 35 35'e böldüm 1, 70 35'e böldüm 2. 2 de 100'ü çarptım. Bu iş bitti. Cevap 200 arkadaşlar. Hakikaten bakıyorum cevabımız 200 doğru çıktı. Bilmiyorum anlatabildim mi? Değerli arkadaşlar buna da lütfen dikkat ediyoruz. Oldu mu? Bu da güzel bir şekilde çözüm yaptık. Yani orantını arkadaşlar genelde çıkıyor diyebiliriz. Ben de orantı yöntemini arkadaşlar yapmanızı tavsiye ederim. Oldu mu? Şimdi biraz da problem tarzı çözelim mi? Hani biraz böyle yeni nesil sorulara girelim arkadaşlar yavaş yavaş hani isterseniz. Mesela problem tarzı olan böyle arkadaşlar. Tabii şimdi diğer bir problem tarzı var. Onlara ben çok da girmek istemiyorum arkadaşlar. Hani ama bakayım bir arkadaşlar. Şimdi şuradan baktığımız kadarıyla hani hangilerini yapabiliriz? Nasıl olabilir? Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman mesela şuradan arkadaşlar böyle bir şey var. Mesela şu soru sanki arkadaşlar yapılabilir mi? Bakalım bir şu soruya mesela birlikte. Diyor ki Edirnespor'un 4 deplasman maçını tribünden takip eden taraftarların deplasmanlara göre dağılımı ve yüzdeleri aşağıda verilmiştir demiş. Arkadaşlar yani böyle bir şeyden bahsetmiş. İşte %50, %20, %25 arkadaşlar. Taraftar sayısı Gaziantep'te 300'müş. Edirnespor'un 4 deplasman maçını tribünden takip eden taraftarların deplasmanlara göre dağılımı arkadaşlar. Yani bir taraftar var, onların dağılımından zannedersem devam ediyor. Tablodan yola çıkarak İzmir deplasmanına giden taraftar sayısı Sakarya deplasmanına giden taraftar sayısı kaç fazla? Bu arkadaşlar tam bir yeni nesil soru. Evet, yani şu anda bizim öğrendiğimiz bilgilerle bu yeni nesil soruyu çok rahat bir şekilde arkadaşlar yapabilirsiniz. Bakalım kim yapacak? Hemen bekliyorum. Bakalım yeni nesil soru canavarları ne yapacaklar? Seneye LGS'de de arkadaşlar böyle tablo, metin ne dayalı, tabloya dayalı arkadaşlar farklı şekillerde hani yapmamız gereken sorular karşımıza çıkacak. Bundan emin olun. O yüzden arkadaşlar ne diyoruz? Aman ha, tablolara, metinlere dikkat edin. O şekilde arkadaşlar yapmaya çalışalım. O şekilde yaparsak büyük bir ihtimalle doğru bir şekilde yapacağız. Yapan var mı? Şöyle bakalım. Şu anda az kişi kaldırıyor. Tabii soru biraz arkadaşlar zorlayıcı olabilir. O yüzden arkadaşlarımız hani hemen cevap veremeyebilirler ama biraz şöyle bir zaman verelim. Bakalım yapabilecek olan acaba aramızda var mı? Varsa arkadaşlar kimler var? Şimdi mesela Nisan Nur'a bir söz verelim. Sanki Nisan Nur kalkmamıştı öncesinde ama ha Nisan Nur ne diyorsun? Orada mısın şu an? Arkadaşımız şu anda ses mikrofona şey yaptık ama bir de yapanlar arkadaşlar parmak kaldırırsa hani hocam ben yaptım cevap şu diyenleri arkadaşlar hani ben kaldırmak istiyorum. Şu an Nisan Nur'dan bir cevap gelmedi. Ha,
Hocam sesim geliyor mu?
Şu anda geliyor. Evet, bayağı bir geç geldi ama yapabilir mi Nisanur? Ne diyorsun?
Hocam ben yaptım. Hocam cevabı ben B buldum.
Ha, cevabı B buldun. Tamam Nisanur. Hemen bakalım B mi cevap? Teşekkür ettik sana. Aferin. Arkadaşımız B buldum dedi. Bakalım B mi çıkacak arkadaşlar? Tabii. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat ediyoruz. Şimdi burada tabii mantığını anlamamız lazım arkadaşlar. Toplam %100, 50, 20, 25 arkadaşlar. Önce şunları bir toplayalım mı istersen? Şunları bir toplayalım. Bakın 70, 95 yaptı bunların hepsini toplama. Arkadaşlar tamamı 100'dü. 100'den 95 çıkardık. Geriye 5 kaldı değerli arkadaşlar. Yani şurası %5'miş. Bakın bu benim için çok önemli. Soru şuna döndü arkadaşlar. Şunu biraz daha kalınlaştırırsak zannedersem daha mı iyi olacak? Şöyle bakayım. Evet. Yani buradan soru şuna döndü arkadaşlar. %5'i 300 olan bir sayı var. Bu taraftarların toplamı olacak. O zaman ben önce tüm taraftarları bulacağım. Yani %5'i arkadaşlar, %5'i 300 ise, %5'i 300 ise tamamı, yani taraftarların tamamı %100'ü arkadaşlar kaçmış? Bakın şöyle sayının tamamını bulmadan yapabiliriz. Çapraz çarpım yapıyorduk hatırlarsan. 300'e de 100'ü çarpıp da 5'e bölersen bu iş bitti. Bu da arkadaşlar ne yaptı? Tabi sadeleştirme, şu 5'i 5'e böldüm 1, 100'ü 5'e böldüm 20. 3 kere 2 6 arkadaşlar. 6000 oldu bizim taraftarımız. Aa, demek ki bizim taraftarımız toplamda arkadaşlar, yani taraftar sayısı toplamda 6000'miş arkadaşlar. Bize diyor ki İzmir deplasmanına giden taraftar sayısı. Yani bir İzmir'e gideni bulacağım. Ondan sonra arkadaşlar Sakarya'ya gideni bulacağım. Bunlar da arkadaşlar kaç fazladır diye soruyor, bulacağım. Şimdi İzmir'e gideni bulalım. İzmir'e gideni peki nasıl bulacağız? İzmir'e giden çocuklar %50'ymiş. Zaten %50 arkadaşlar aklınızda olsun. Hiç bulmanıza gerek yok. Bakın %50 demek arkadaşlar 50 bölü 100. Bu da 1 bölü 2 demek. Yani yarısı demek arkadaşlar. Ben bunda hiç işlem bile yapmama gerek yok. Direkt ben 6000'di. 6000 arkadaşlar 2'ye böldüm 3000. Ha, demek ki arkadaşlar İzmir'e giden sayısı 3000 oldu. Şu anda arkadaşlar. Değil mi? Bir yerde yanlışlık yapmıyoruz değil mi arkadaşlar? Hani şöyle bir bakıyorum. Fazla ama gerçi fazla değil ya. Şu an bence sıkıntı yok. Evet tamam doğru. Hemen bir de Sakarya'ya bakalım. Sakarya'da %20'ymiş arkadaşlar. Hemen ha şimdi %20 mesela nasıl bulalım? Gene orantıdan yapalım bence. Yani bunun %100'ü arkadaşlar %100'ü 6000 ise bunun %20'si kaçtır arkadaşlar deyip şöyle bir orantı yaparız. O orantıdan 6000 çarpı 20 bölü 100 arkadaşlar bize cevabı verecektir. 20 20'ye böldüm 1, 120'ye böldüm 5. 6000'i de arkadaşlar 5'e bölersek zannedersem hani şuradan 12 1200 mü çıkar? Zannedersem 1200. Peki şimdi ne oldu? 3000 birini bulduk. Birini arkadaşlar 1200 bulduk. 3000 1200'den ne kadar fazla? Bize onu soruyor. Kaç fazla? Direktman 3000'den de 1200'ü çıkartırsan dostum mis gibi buradan 1800 gelir. Bence cevap Bursa olması lazım da. Evet, Bursa'ymış. Arkadaşımız da Bursa demişti. Çok güzel arkadaşlar bulmuş. Yani bu da ben mesela yeni nesil soru olarak çocuklara güzel bir soru ya imza attık diyebiliriz. Hemen arkadaşlar buradan ben size ödevinizi veriyorum. Hemen arkadaşlar ödevimiz nedir?
Prova Akademi sayfa arkadaşlar 127, 128, artık yüzdelerle ilgili birinci bölümü bitiriyoruz. Günlük 20 soru çöz, günlük 30 sayfa mutlaka kitap oku. Seneye çok ihtiyacımız olacak okuduğunu anlama, LGS, yeni nesil soru çözümü. YouTube kanalımıza abone olmadıysan abone olsan seviniriz arkadaşlar. Bu çok önemli bizim için yeni projemiz adına. Instagram sayfamız Ahmet İnam'la Öğreniyorum. Takip edersen orada ücretsiz derslerimizin gün ve saati yazıyor. Sen de burada söz alabilirsin. Sen de arkadaşlar ne yapabilirsin? Bir şeyler yapabilirsin. Dolayısıyla dersimizi arkadaşlar bekliyoruz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.